Şimdi otuz Ağustos Zafer Bayramı olacak yarın. Cuma hutbesinde otuz Ağustos işleniyor. Fakat Mustafa Kemal Atatürk ülkenin kurucusu, tek başına değil. Tabii ki de arkadaşlarıyla, askerlerle, Mehmetçiklerle herkesin ismi geçiyor. Fakat ülkenin kurucusunun adını ağzına almıyor camideki Cuma hutbesindeki hoca.
Yani
Ve kendisi ülkenin kurucusunun kurduğu bir ülkede Cami var.
tamam.
Onun sayesinde, onun büyük bir parmağı var çünkü bunda. O camide namaz kıldırıyor. Başka türlü ezanlar okunmayabilirdi çünkü Türkiye'de.
Ya siz şimdi hep Diyanet'e vurmak için mi soru?
Ve
Hayır, hani bak şimdi,
Biz, böyle bir gerçeklik var. Sen ne düşünürsün buna?
Böyle bir gerçeklik var da. yani hep böyle Diyanet'in alttan keyfine göre cevap vermiş olsa, senin o zaman medya şeyinde söylememiş olsa hiç böyle bir şey gündeme gelmeyecek.
Böyle bir gerçeklik var. Abi şimdi böyle bir ger-
Atatürk'ün ismi geçmiş olsa hep gündeme gelmeyecek.
Abi, Konumuza gelelim. Şimdi bu dediğimiz gibi bu ülkenin kurucusu ve ba- daimi başkomutan diye biliyoruz.
tamam. Herkesin, tamam. Şey, herkesin bildiği bir şey.
Değil mi? Yani Türkiye'nin ilk dört anayasasında herkes...
Şimdi sana desem ki niye senin yakanda Atatürk özeti yok?
Tamam da abi Bir şey sor.
olacak?
O çok problem değil. Öyle bir öyle bir zorunluluk yok zaten.
Ya öyle bir zorunluluk.
Öyle bir zorunluluk yok abi.
her Her fetvada da Diyanet'in her hutbesinde de ismi geçecek diye de bir zorunluluk yok.
abi, otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Tamam.
Yani ne demek bu? Siz bize söyleyin ne demek olduğunu.
tamam. Tamam.
otuz Ağustos Zafer Bayramı ne demek?
Zaferimizin yıl dönümü diyelim. otuz Ağustos Zaferimizin yıl dönümü.
Tamam, Zafer'in yıl dönümü.
He.
Tamam, doğru söylüyorsunuz. Mimarı kim bunun?
Atatürk olmuş.
Tamam, ben de diyorum ki Atatürk'le nasıl bir dertleri var da Atatürk'ün ismini alıp bir tane Fatiha duası, ya şu kadar yani, hani fazla bir şeye de gerek yok. Bir tane duayı bile söylememek neden?
Tamam, onu, Onu gidip onlara soracaksın o zaman.
Bunu sormak da nasıl suç olabilir? Siz vatandaş olarak buna ne dersiniz?
Ya, yanlış derim.
abi?
Biraz önce Atatürk'e niye Fatiha okunmuyor? Veyahut da bir ayet okunmuyor, dolaştırıyor. Sorumuz soru şu. Atatürk'e niye ayet okunmuyor? Atatürk Kur'an'ı benimsemiş mi? Benimsememiş. Burayı da bir açıklayın.
Abi Atatürk'e nereden geldi?
Burayı da bir açıklayın. Tamam bir dakika. Buraya. Bir dakika. Burayı da bir açıklayın.
Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Bir, bir dakika.
Ha.
Söyle.
Ha, Atatürk Kur'an'ı benimsemiş mi? Benimsememiş. Okuyun. Tarihe bakın.
Evet, dur abi dur.
Niye benimsememiş?
Açın. Açın.
Adam Türkçe Kur'an'ı öğretmiş. Senin sen Arapça okuyorsun, anlıyor musun?
Tanrı uludur diyor. Tanrı uludur.
Yani.
Abi şimdi Atatürk öldü gitti değil mi? İleriye bakacağız. Usta.
Allah var.
Usta.
Biz Müslümanız.
Usta.
Olacak bunun. Sana ne yararı var Türkçesini bilmeden okuduğun bir yazının?
Tamam. İleriye bak sen
Ya ben ben bugün kabrine gidersem mutlaka bir Fatiha okumuşumdur. Bunun alakası yok.
Bize Bize Türkiye'yi bağışlamış.
Bir dakika, bir dakika.
Tam bitti olay. Türkiye bağışlamış. Ha bitti.
Bir asker olarak eşi benzeri bulunmayan, dünyada eşi benzeri olan bir lider.
Abi, Türkiye, Türkiye, Bana bağışlayan insandan kötülük yapmaz.
Bir asker.
Bitti. Öldü adam. Adam öldü. Bitti.
Şimdi bunu Cuma namazında otuz Ağustos'a gelmişiz. Bir Zafer Bayramı diye bir olay var. Ama bunu kutlamıyoruz. Onu anmıyoruz. Geçen sene pandemiyi bahane ettik. Şey yapmadık. Biz pandemide kutlama yaptık. Sağ olsunlar bize ceza yazdılar. Allah razı olsun. Para da ödedik. Hapis cezasıydı. Para cezasına döndü.
Şimdi siz dediniz ya hani Atatürk'e acaba bir kastlar mı var? Şimdi istediği kadar birlik beraberlik olsun. Eğer ki gelip Atatürk'ü bu insanların bedeninden çıkartıp yani yüreğinden çıkartıp götüremedikten sonra hiçbir şekilde unutturamazlar.
Cuma namazına gittin mi sen?
Her cuma namazında,
Cuma namazına gittin mi hiç?
Sana ne?
Hayır, soruyorum yani.
Sana mı ben hesap vereceğim?
Soruyorum. Ben gidiyorum. Sen gittin mi? sordum ya.
Tamam, sana, Tamam sen söyle.
Ya soruyorum.
Neden ismi anılmadı?
Sordum.
Şimdi bu sana Buna
Ben sana bir şey sordum. Sen soruyorsun ya.
veya gitmedim, gittim veya gitmedim.
He, o zaman git ondan sonra konuş.
Sana mı hesap vereceğim ben?
Git ondan sonra konuş.
Sana mı hesap vereceğim?
Ha, yalan konuşuyorsun.
Ya, Şimdi Onu,
Yalan konuşmuyorum.
He.
yalan konuşmuyor.
iki bin on
Adam-
Hayır.
yılından beri milli bayramlarda
Adam gazeteci.
Ne olursa olsun.
Yani dinliyor musun?
Biliyor musun bilgin var mı?
He. Benim bilgim var.
Tamam söyle.
Sana soru sordum. Gitti mi gitmedin mi?
Ya
Sen soru sor ya.
İbadet. Bak sen sen kendini ne sanıyorsun?
İbadet ben kılarım. He. Sen ne sanıyorsun?
Yani Yaratıcı mı sanıyorsun?
Sen ne sanıyorsun?
Sen kendini Allah
Ya
Ama yalan konuşuyorsun.
yerine mi koyuyorsun?
Ya yalan konuşmuyor. Adam anlatıyor.
Sen Allah yerine mi koyuyorsun kendini?
Hayatın, hayatın yalan konuşmak.
Sensin yalancı.
Gel doğruyu söyle gel.
Yalancı sensin, gel doğruyu söyle.
Gel buraya gel, kaçma gel.
Bak abi, normalde bu adamla bir sokakta karşılaşsan normal sohbetini edersin, güzel güzel konuşursun, belki arkadaş olursun, belki hoşuna gider. Bizi bu duruma düşen tüm siyasilerin amına koyayım. Hepsi mi yavşak olur ya? Hepsi mi şerefsiz olur ya? Hiçbirinden hayır yok. Vallahi bırakın ya. Bu Türkiye siyasetinden bize hayır gelmez. Lütfen şunu anlayın. A K P'sinde hayır var mı? Yok. C H P'sinde hayır var mı? Yok. M H P'sinde hayır var mı? Yok. H D P'sinde hayır var mı? Yok. Yok.
Ne olacak?
Tamam, şimdi bunu bir anlayın. Ondan gerisi bende.
Ne olacak baba?
Ne olursa olsun.
Ne olacak?
Benim umurumda değil.
Şimdi açtın kendini.
Evet, benden bu kadar abi.
Ha, yayınlayalım mı?
Yayınlayacaksan yayınla abi.
Sen bilirsin bak.
Diyaneti kuran adam niye demiş, dememiş arkadaş beni devamlı dua edin bana. Atatürk hangi din üzerine defnedildi? Bizim paşamız. Yok yok hayır hayır. Cenaze töreni hangi din üzerineydi?
Şimdi anlamadım abi, bir dakika.
Yok şimdi Atatürk Atatürk öldü de Allah rahmet eylesin.
Şimdi anlamadım. Atatürk şunu mu deseydi? Atatürk şunu mu deseydi?
Bize bizim ülkemize bak şimdi.
Beni her milli bayramda Diyanet İşleri'ni ben kurdum. Beni her bayramda dua edeceksiniz beni diye böyle bir emir mi yapsaydı Atatürk?
Peki peki bu kanun niye çıktı? Koruma kanunu niye çıktı?
Abi tekrar söyle. Az önce de söyledim. Koruma Kanunu Mustafa Kemal Atatürk çıkarmadı.
Tamam bak. Tamam korumak için çok tamam çık, çıkarttırdılar.
Demokrat Parti Genel Başkanı Adnan Menderes döneminde çıkardılar. Celal Bayar Cumhurbaşkanıydı o zaman.
Çıkartmadı. Tamam çıkarttırdılar.
Tamam.
Çıkartmadı da çıkarttırdılar.
Tamam, Demokrat Parti çıkardı diyorum.
Tamam. Peki diyorum ki ben de madem e, bu kadara duaya muhtaç bir insan e, yani e, niye dua edilmiyor? Ben de diyorum ki hangi bak hangi din üzerine defnedildi diyorum.
İşte Diyanet İşleri Başkanlığı.
Hangi yani Müslüman olarak mı, bir başka Musevi mi, Katolik mi, hangi din üzerine defnedildi?
Niye böyle bir şey sor?
Cenaze namazını kim kıldırdı?
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Bir şey söyleyeceğim. Konu buna geliyor da.
Yok hayır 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 hayır. hayır.
Yani yok, ben sizin soru işaretiniz.
Cenaze namazını kim kıldırdı?
Ben nereden bileyim imamını abi?
Ya abi o zaman Diyaneti kurduysa bunu Diyanet İşleri Başkanı yok muydu o zaman abicim yani?
bin dokuz yüz otuz sekizde. Tamam. Tamam, zaten cenaze namazı kılındı Atatürk'ün.
Tamam hangi Diyanet İşleri Başkanı kıldırdı diyorum ben de.
Abi.
Diyanet İşleri Başkanı kim idi ve bu namazı kim kıldırdı diyorum.
Abi.
Şerafettin Yaltıkaya kıldırmış. Tarafından kıldırıldı.
Kim, kim söylemiş de kıldırmış?
Bak abi bak bak burada yazıyor.
Ne diyor?
Google'da yazıyor.
Şerafettin Yattıkaya'nın gözetiminde yıkandı.
Peki
on dokuz Kasım Cumartesi günü sabah yedi
Yıkandı ve burada da
yazarı kim? Yazarı kim?
otuzda sekiz on beş arasında Dolmabahçe'nin Muayyede Salonu'nda
Yazarı
dayı sen de sen de
tarafından kılınıldı diyor.
Atatürk kaç, kaç saat kaçta öldü Atatürk?
bak. Bir şey diyeceğim. Sen bana imamını sormadın mı? Sen bana imamını sormadın mı?
Ya velev ki bir şey söyleyeceğim ya.
Ben imamını söyledim. Sen bana diyorsun ki dayı ben yazarını nereden bekle?
Diyanet İşleri Başkanı yok muydu o zaman kardeşim?
Senin için yemin ederim yazarım.
Ya derdimiz bu değil abi.
Tamam derdimiz bu değil de ben de diyorum ki
Ülkenin kurucusuna kasten, kasti olarak ülkenin kurucusu anılmıyor bu ülkede.
peki peki şimdi tamam dua, dünya dua Üzerine ama
Bi- bizim derdimiz bu. Anlatabiliyor muyum?
Senin de senin için yazarlarını da buldum. Hasan Rıza, Ali Güler, Orhan Çekiç, Fahrettin Altay. Aynen bak aha gel. Dört kişi kaynak olarak söylüyorum.
Kaynak olarak söylüyor.
Dört kişi yazarı. Sen yazarını sordun. Aa imamının da adını verdim. Şerafettin Yaltıkaya.
Bir şey soracağım ya.
kim yazdı?
Abi senin Atatürk'üyle sıkıntın nedir ya?
Buyur. Hayır benim bir sıkıntım yok.
Söyle ya, olabilir. Sevmek zorunda değilsin yani.
Hayır benim sıkıntım yok da siz...
O bu hürriyeti verdiği için o
Sevmek zorunda değil abi.
Hayır, hayır, hayır.
sevmek zorunda değil.
Öyle bir şey demiyoruz.
Sevmek zorunda değil ama inanmak zorunda.
Peki. Sizin Hazreti Ömer...
Saygı duymak
Yok,
Kur, kur,
zorunda.
yok.
saygı durmak zorunda. Onun kurduğu cumhuriyette konuşuyorsun sen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika az bir dur.
Bırak sen.
Bir dakika dur.
Bırak.
Sevmek zorunda değilsin.
O, o eğer olmasaydı sen bugün konuşamazdın bunu.
Söz iste de o zaman konuş.
Sen Arabistan, sen, sen Pakistan şeye mi gidiyorsun?
Niye konuşamıyorsun?
Afganistan, Afganistan gibi olacaksın. O olmasaydı.
Demokrasi verdin bana.
Evet.
Tamam abi, sevmek zorunda değilsin.
Konuşurum o zaman. Bak o zaman benim Atatürk'le bir derdim yok.
Biz bir şey demiyoruz.
Sizin Hazreti Ömer'le derdinizi söyleyin bana o zaman.
Hazreti Ömer'le de derdimiz yok. Ne alakası var?
Ömer'le de ne derdimiz olacak?
Olmasaydı sen Johnny olacaktın.
Yok Hazreti Ömer'in komutanını söyleme.
Johnny. Onu biliyor muydun? Atatürk olmasaydı senin ismin Ahmet olmayacaktı.
Ne olacaktı?
Ezan okunmayacaktı. Tamam mı? Sen Johnny olacaktın. Johnny. Bunu bil. Atatürk'ün şeyini bil. Sen burada öyle konuşamayacaktın.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Tamam mı?
Biliyorum.
Atatürk olmasaydı senin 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 baban belli olmayacaktı.
Atatürk hangi din?
Senin baban belli olmayacaktı. Bunu bileceksin.
Benim babam belli, belli.
Bunu bilecek hemşehri.
Bağırarak konuşma, terbiyeli konuşma, terbiyeli konuş,
Ben terbiyeli konuşuyorum.
Hakaret, hakaret, hakaret etmedi ya.
terbiyeli konuş, bağırarak konuşma, terbiyesiz.
Hakaret etmedi. Hakaret etmedi zaten abi. Bir, bir şey demedi. Senin baban Johnny olacaktı dedi.
John olacaktı diyor. Johnny senin ağzına sıçsın pezevenk.
Abi, abi zaten sıçmasın diye ülkeyi kurtardı.
Ya ben gerçekten şu an sinirden ayağım titriyor. Duydukça böyle hani ben gerçekten Atatürkçü bir insanım. Ben Türkiye'de ben böyle ya ben çok konuşmak istemiyorum ama ben böyle bir ülkede yaşamaktan gerçekten tiskinmeye başladım.
Ya ben apayrı bir şey söylemek istiyorum.
Ben tiskinmeye başladım ya.
Şöyle söyleyeyim. Çok sen sakin ol önce ya, çok konularda hassas da.
Ay sinir oldum gerçekten. Çok hassasım.
Ben bambaşka bir şey söylemek istiyorum. Eskiden biz Atatürk'ten yani bahsedince biz yanlış bir kelime kullandığımızda, atıyorum doğum tarihini bile yanlış söylediğinde hocalarımız kızardı.
Ters, ters davranırdı.
Ya bunlar tabii klasik bilgiler.
Ama biz şimdi hayır hayır onu demek istemiyorum.
Ben demiyorum ki bu put putlaştırılsın falan.
Yok yok
Ben öyle bir şeyden
Hayır,
demek demek istedi
bahsetmiyorum.
saygı duyulsun yeter.
demek istediğim o değil. Ama şimdi ben Atatürk'ün adını andığımda cezaevine girmekten korkuyorum. Eşim bana diyor ki paylaşım yapma. Çünkü bir gün diyor seni diyor Silivri'de göreceğim diyor yani. Ben böyle bir ülkede yaşıyorum.
Ya da işinden olma tehlikesi mi var?
O zaten, o zaten yani.
Aynen öyle.
Zaten iki bin sekiz yüzlük bir işte çalışıyoruz. O Allah'ın emri zaten. O yüzden susmak zorunda
Ben ülkem
Değil. E, ülkeye kattığı ilkeleri benimsemek.
Ama bakın
Onu tartışmamız gerekiyor.
abi ben şunu diyorum. Ne dedi?
Nutuk'u
Nutuk
Abi sorumuzu soralım
bilmesem ne olur?
bileceksin.
sana ya.
Nutu, nutu buyur.
Ne değişecek?
Konumuz bu değil.
Buyur.
Konumuz bu değil abi.
Nutu bilmeyen, bak nutu, nutu bilmeyen insan çıkıp da bir ortada Atatürk'ü veya Tayyip Erdoğan'ı kurucu lider, bir saniye.
Şimdi bir dakika abi.
Ku,
Ben de onu soruyu soracaktım yani.
Yani
Kur'an ayeti mi? İkra bis ikra ikra bismi rabbikellezi halak.
Maide elli üç.
Ha.
Başlangıcını hepimiz biliyoruz.
Şimdi
Tamam, Kur'an'ın ilk emri oku diye başlıyor.
Yasin nasıl başlıyor?
hayır abi söylüyorum sana. İkra bismi rabbikellezi halak. Oku dedi değil mi? Bakara suresi değil. Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e ilk inen ayet.
Emir, emir.
Hocam bakın bir saniye lafımı kesmeyin. Oku demektir. Oku, anla, doğrusunu bil.
Tamam biliyoruz abi. Tamam şimdi bir sorumuzu soralım abi.
İnsanı putlaştırma. Buyurun.
Sorumuz aslında bunlar değil ama sen yine aynı şeye geleceksen o sana kalmış.
Buyurun. Sıkıntı değil hocam. Ben bildiğimi doğru.
Abi sorumuz şu.
Bu.
iki bin on yılından beri Diyanet İşleri Başkanlığı Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu başkanlık bu.
Olabilir, evet.
iki bin on yılından beri e, milli bayramlar anıldığında, milli bayramları biliyorsun.
Peki
Milli bayramlar anıldığında birçok kişiyi anıyor, şehitlerimizi vesaire anıyor. Fakat artık kasti olarak algılanıyor bu. Ülkenin kurucusu ve otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın en büyük mimarı ve başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ü anmıyor.
tam net olarak otuz Ağustos'u e, açıklar mısın?
Hepsi A, nasıl yani?
Tarihi olarak. Sade otuz Ağustos'u tarihi olarak.
otuz Ağustos.
Bir, hocam ben sorunun cevabını vereceğim.
Sorumuzu alalım mı abi?
Saat otuz Ağustos bin dokuz yüz otuz mu bin dokuz yüz on üç mü hangi?
Abi bin dokuz yüz otuz olabilir mi abi?
bin dokuz hangi otuz?
Konumuz o değil ki yani.
iki bin otuz mu? iki bin otuz mu? Ben sana ben ülkenin bak püf noktasına geleceğim.
Ülkeyi tartışıyoruz, düşünceyi tartışıyoruz. Tarihlerle işimiz yok.
Abi bana şunu söyler misin?
otuz Ağustos'u bana açıklar mısın?
Abi otuz Ağustos Zafer Bayramı büyük taarruzla başlar.
Önce bana bunu az.
Büyük taarruzla.
Nerede başladı?
Ya abi biz tarihi dersi vermiyoruz şu an burada.
Hocam bana anlattığının şeyini cevabını vereceğim.
Kardeşimiz
otuz Ağustos Zafer, Zafer Bayramı diyorsun. Biz
bin dokuz yüz yirmi dört ile yirmi altı arası abi, tamam mı?
evet
bin dokuz yüz yirmi altı, bin dokuz yüz Zafer Haftası diye diye kullanılır, tamam mı?
haftası. Cumhuriyet'ten sonra mı kuruldu bu otuz Ağustos?
Nasıl yani?
O, peki e, savaş kazandıktan sonra değil mi? yirmi üçten sonra savaş yaptık mı biz?
Evet.
Hocam bakın bir şey diyorum ben.
Zafer Bayramı ilan edildi diyorum abi.
Neden bakın bir şey bayram neyi yaparsın?
Bayram. Zafer Bayramı ilan ettik.
Bayram neden yapılır?
Cumhuriyeti kurduktan sonra milli bayramı ilan ettik. Ama konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Biz burada tarih dersi soru sormuyoruz.
Biz biz ana konularını bilmediğimiz için boş sorular soruyoruz.
Abi ko- sor, konumuz bu değil abi. Konumuz bu değil. Konumuz şu. Konumuz bu değil.
Hocam senin o...
Şimdi manipüle ediyorsun.
Buyur söyle.
Tamam mı?
Buradan buyur.
Baba manipüle ediyorsun.
Buyur söyle.
Sorumuz şu. Ülkenin kurucusu, tamam mı? Büyük Taarruz'un başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk ülkenin kurucusu.
Evet.
Tekrar söylüyorum.
Evet.
Tamam mı? Bu ülkenin kurucusu. <laughs> Tekrar söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Milli bayramlar oluyor ve sebebi ülkenin kurucusu olduğu için kendisi. Diyanet İşleri Başkanı kendisi.
Tamam.
Diyanet İşleri her milli bayramda bütün ölmüşleri, şehit olanları vesaire anıyor.
Şehit dedin. Çanakkale'nin kurtuluşunu ne zaman başladı kutlamaya? Hocam bir saniye.
Ha, manipülasyon yapıyor.
Pat değil, değil.
Bitirelim ya.
Manipülasyon değil.
Bak şimdi röportajı ben yapıyorum.
Şimdi sen atam diyorsun, buradan başlatıyorsun.
Baba, baba, baba.
Bakın.
Röportajı ben yapıyorum, tamam mı?
Şimdi sen Diyanet sayabilir, Diyanet sayıyor diye ben saymıyorum.
Nasıl sayabilir ya?
Ben abi ben onu ne yapayım?
Nasıl sayıyor ya? Kim sayıyor?
Git. Ya vatandaş olarak o adam yapıyor, ben doğru yapıyor demem ben sana.
Tam bunu söyleyeceksin abi.
Ama ben de sana farklı bak püf noktalarını yakalamak istiyorum.
Ya bizim derdimiz bu değil.
Şimdi bakın, Diyanet bir şey söylüyor diye doğru anlamına gelmez, yanlış anlamına da gelmez.
Biz de senin fikrini alıyoruz işte abiciğim ya.
Ben de diyorum ki İkra bismi rabbikellezi hale araştıralım, oku diyelim.
Konunun üzerinden devam edersek.
Ee, konunun üzerinden devam ediyorum. Bakın okumak diyorum, okumak. Üniversiteye gidip de koyun olmak değil.
Özür diliyorum. Ben şu an dışarıda okuyorum.
Ama bizim
Okuyamadım. Köyde yetiştim. Şu an dışarıdan okuyorum.
Abi eyvallah.
Ama araştırmaya çalışıyorum.
Doğru söylüyorsun. Bunda bir sıkıntı yok.
Bakın, İkra bismi rabbikellezinden bu zamana kadar araştırdığım her konu hakim, konuya hakimim ben.
Ama ben şunu soruyorum abi.
Bakarsan da Kur'an-ı Kerim Türkçe mealini kim yaptı abi? Kim çıkarttı elmalı ya?
Hocam, Türkçe olmaz.
Abi ne alakası var?
Kerim, Hocam Türkçe, olmaz.
Atatürk çıkarttı. Türkçe
Allahu Teala neden Türkçe indirmedi?
Abi
Dur dur. Kur'an-ı Kerim zaten Türkçe değil.
Adam oraya cami yaptırdı abi ona bakarsan da.
Yaptırmadı.
Kim yaptırdı abi?
Bir bak.
<laughs> Abi araştır o zaman.
Japonya'daki cami o yaptırmadı.
Evet.
Bir
Ya abi Allah aşkına sen ne abi?
Kim yaptırmış?
Atatürk yaptırdı abi. Japon ilk güneşin ilk doğduğu yer Japonya.
Abi. Bir kere sizin üslubunuz buna yakışmıyor abi. Adamla adamla dalga geçerek neticede bir şekilde konuşuyorsunuz abi.
Yani- Dalga geçme, yani Hayır, dalga değil. Ben,
Ben, bak şimdi bir dakika, bir insanla konuşurken göz göze bir iletişim haline bile girmiyorsunuz. Kafanızı sağa sola çeviriyorsunuz, adamla dalga geçiyorsunuz abi.
Ya ben cevap-
Bak, bak bunun bir bunun bir taraflık bir dakika, ben ben iki dakikadır buradayım. İki dakikadan beri gözlemliyorum. Ben burada bunun siyasetle alakası yok.
Abi saygı diyorum. Ben seni sevmek zorunda Tamam değil. Şimdi hocam bak soruyu ben söylüyorum sana. Bakın. Peki sen benden üstün müsün?
Bir dakika kardeşim.
Veya Atatürk Peygamber Efendimiz'den üstün mü?
Ya o adam bir konuşsun.
Hayır abi.
Şimdi ben Peygamber Efendimiz da, bir saniye. Bakın bakın.
Buradan geldim şu an dinliyorum. Farkında hepiniz adamın.
Şimdi ben şimdi Peygamber Efendimiz'i putlaştırabilir miyim?
Bir dakika, bir dakika. Adamı dinlediğim için.
Sana soralım.
Hocam bak bir dakika.
Hocam.
Sen kardeş.
Sana
Cumhuriyet.
Gel gel.
Hepiniz böyle adamın üstüne gidiyorsunuz.
Bir soru sorabilir miyim sana abi?
Yapmayın bunu abi.
Cumhuriyet kurulduktan beri. Tamam.
Abi soru soruyorum.
Hocam bir dakika.
Abi,
Sorumun cevabını alamıyorum. ben de diretiyorum yani.
Tamam, sen- Bak abi, Sen adama bir soru soruyorsun.
Bu kadar
Bak abi. Sen adama bir soru soruyorsun.
Farklı farklı.
Bu arkadaş cevap veriyor. Bu abi cevap veriyor. Bu kardeş, bu arkadaş.
Hocam, Nedenini biliyor musun?
Hayır.
Bir, bir dakika bir dakika.
Hepiniz bu adamın üstüne gidiyorsunuz ya. Yapmayın bunu ya.
Abi cevabı vermedi hala da o yüzden.
Abi bak, cevabı net söylüyorum sana.
Tamam sen sorarsın abi. Cevabını vermiyor dersin. abi senin cevabın bize uymuyor dersin.
Bak, net- bak, ben net söylüyorum.
Git dersin yani, anladın mı?
Ki konuyu alamadık.
Biz de öyle yaptık zaten.
Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Bir kişi bir kişi bakın onun söylediği ya doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Biz insanı putlaştırmayalım. Bak ben onu diyorum. Evet.
Şu an eğer ki bizim ger- Gerçek anayasa hangi kitaptır?
Tanrı uludur, bizim Allah'ımız var. Tanrımız yok. Allah Teala'nın adaleti.
Hangi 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 ad- hangi
Kur'an-ı Kerim. Gerçek anayasa.
gerçek anayasa hangi kitaptır?
Kur'an-ı Kerim'dir.
Kur'an-ı Kerim.
Göre konuşuyorum bunu.
Sen seni yaradan İslam'a değil ya.
Bir saniye, bir saniye.
Şu an Afganistan'da da Taliban Kur'an'a göre hareket ettiğini söylüyor.
Yapmıyor,
O bak şimdi
Şeriata göre hareket
Herkes onu
Afganistan
Şeriata göre hareket ediyor. Kur'an'a göre hareket etmiyor.
Hocam.
Şeriata göre hareket ediyor.
Hocam.
IŞİD IŞİD sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Doğru yani.
IŞİD en doğru olanı yapıyor. Neden biliyor musun? Bizim bizim Cumhurbaşkanımız bir Suriye'yle anlaşma yapıp o şeydeki P K K'ları def, def edemiyor ama IŞİD en güzelini yapıyor. Hepsini kovaladı. Taliban'la aynısını yaptı. yirmi seneden beri or- ülkesinden Ben bütün Amerikan askerlerini tık diye bir haftada kovdu. Aynı
Öldürmedi mi IŞİD? İki Askerini yakmadı mı?
Kafasını kes.
Evet doğru. Ben IŞİD, IŞİD'in dost, dostu muyum?
İyi mi yaptı Adamlar Türk askerini yaktı, sen burada savunuyorsun.
IŞİD'in dostu muyum ben? Ben sana ne diyorum? Onun politikası... Bir dakika, bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika beni dinle. Ben konuşuyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir saniye.
Ne abi?
Taliban'ın, Taliban'ın, Taliban'ın.
Ne alaka abi? Tarikatla ne alakası var? Bir saniye bir şey.
Yaptığını nereden biliyorsun?
Hayır,
IŞİD olduğunu nereden biliyorsun?
Bir dakika. Ben söyleyebilir miyim abi?
Bir saniye. Bakınız arkadaşlar, Türkiye'de kirli suçlamalar var.
Bir dakika.
Taliban'ın da kim olduğunu bilmiyoruz. Taliban'ın da.
Nereden bilecekler ya?
Sen şimdi onun içinde değiliz.
Sadece-
Sen de değilsin, ben de değilsin.
Bu ülkede yaşıyorsan, bu bayrağın altında yaşıyorsan saygı duyman gerekir.
Aynen. Ben de diyorum ki bu abiler bilmiyor. iki bin on yılından beri Diyanet İşleri Başkanlığı milli bayramlarda Atatürk'ün adını anmıyor.
Tabii. Tamam.
iki bin on yılından beri. Abi anıldığını söylüyor. Ben demiyorum. İmam kendi inisiyatifinde anıyordur.
Kaç yaşındasın sen kardeşim?
Bak, İmam, İmam kendi inisiyatifinde anıyordur.
kaç yaşındasın? Bir dakika, kaç yaşındasın?
Yok, yirmi yedi yaşındayım.
Abinin senin yaşında oğullar var.
Evet.
Tamam, abim daha iyi bilir.
Hayır bir dakika. Siz niye Hayır.
Türkiye Cumhuriyeti'nde
Siz niye muhalefeti sor?
Destekliyorsun.
Hayır. Hayır, ne demek Sen bak bir dakika beni dinle.
IŞİD'i Abi, Diyemez abi.
beni dinle. Başlarım şimdi abi. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Abi sen o zaman kulağınla dinleyeceksin.
Kardeşim.
Ben ne dedim?
Senin savunduğun çok mu tarafsız?
IŞİD'in yaptığı IŞİD'in bir dakika. Bir dakika. IŞİD'in yaptığı politika güzel dedim. Ya bir dakika. Ben ne dedim abi? IŞİD'in yaptığı politika güzel dedim. Neden? Bir dakika. Bir dakika. Bakar mısın? IŞİD'in yaptığı politika güzel dedim. Neden? Birlik halindeler. Sizin gibi vatanı ayırmıyorlar. Anladın mı? Birlik halindeler.
IŞİD'i, IŞİD
Sizin gibiler oldukça düşmanlarımıza el veriyorsunuz.
Şimdi hacı bir şey Şimdi sen eleştirebilirsin.
Lafı kulağından anla abi. Hayır. Ben ben IŞİD'i destekliyorum demedim abi.
bilmem ne. Baba,
Ben dedim politikası iyi.
Demedi. Sadece yaptığı doğru vardır.
Neden? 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 Yaptığı doğru.
Kardeşim, kardeşim bir dakika.
Amerika'yı def etti.
Kardeşim.
Kendi kardeşleriyle birlik oldu ama biz birlik olamıyoruz abi.
Ya, Hacı bir şey söyleyeceğim.
Bizi Anlasın mı?
IŞİD'i kuran Amerika zaten. Sen ne yaşıyorsun ya?
Efendim abi?
Sen ne yaşıyorsun ya?
IŞİD'i kuran Amerika mı?
Amerika tabii canım. Ülkeye bu kadar Suriyelilere gelmemizin sebebi IŞİD zaten ya.
Ya abi.
Taliban'ı kuran Amerika zaten ya.
Yani ben var ya, sen bana-
Sen ne kafalardasın baba ya?
O zaman biz Biz Türkiye olarak
Biraz araştırmanı rica ediyorum. Siz siz
araştırırız
Hayır, biz Türkiye olarak
ya.
Cumhuriyeti'ni kim
o zaman Taliban'a ne dedi?
Türkiye Cumhuriyeti'ni kim kurdu? Sana bir soru.
Taliban'a ne dedi geçen?
Hocam.
IŞİD tamam Taliban'a ne denildi?
Şimdi bir dakika, benim konuma gelelim, Benim konuma.
He?
Tarafsız dedin ya.
Tamam.
Hayır ne denildi?
Tamam abi.
Ne denildi?
Bir dakika ben de konuşurum. Abi bir dakika.
Nedir ya?
Sen bize tarafsız bilmem ne dedin ya, eleştirini.
Şimdi Ta, onu söylüyorum.
Şimdi baba,
Ha- haberciliğin en net kuralı, haberciliğin en net kuralı haber tarafsızlıktır.
Tamam. Tamam, ben sana şöyle Türkiye'de anayasanın anayasanın ilk dört maddesine dair bu ülkede Atatürk milliyetçiliği benimsenecek yazar.
Niye e, full- Evet, biliyorum, biliyorum Evet.
Karışma sakın. Tamam mı? Benimsenecek.
Biliyorum abi.
Buna karşıt bir algı yaratılmaya çalışıyorsa ben bunu savunmak zorundayım. Anayasaya bağlı bir vatandaşım çünkü.
Tamam, sürekli
Anladın mı?
Peki anayasa neye göre yazıldı?
Bunun tarafsızlıkla bunun taraf Sen-
Senin anayasayı neye göre yazdın? Onu söyle.
Abi bir dakika.
Kapat.
Bir dakika.
Sen neye göre yazdın anayasayı?
Sen
Bir lider gelmemiştir. Şu ülkeye evet. Atatürkçüyüm ben.
Kimi nereye aldı? Kimi öldü? Kaç kişi öldü?
Hırsızlık. Hırsız değilim ben. Hırsız değilim.
Sizin gibi gibi. Memlekette dolandırma, hırsızlık her şey var. Hadi ben Türkiye Cumhuriyeti'nin genel başkanı olarak Atatürk'ten başkasını tanımam.
Atanı söylesene.
Nasıl? Şu Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'tür. Diğerini tanımam.
Atam bin dokuz yüz on üçte Balkan'da öldü.
Tanımam diğerini. Hadi. Diğerini Beni o zaman var ya.
Balkan'da öldü. Sen, sen
Suriyelileri, Afganları buraya dolduramayacaksın.
Çanakkale'de Suriyeli Afgan savaştı.
Hadi. Hadi Çanakkale'de benim dedem gitti dedem.
Bulgaristan'da Yunanistan'da yok.
Sen kimsin? Dedem gitti benim.
Kim senin deden?
Evet.
Söylesene.
Nasıl?
Ben araştırdım kim senin deden?
Ha.
Senin deden bu neyse şimdi.
AK Parti
Hocam
Abi Parti savunmuyor senin partin Bu memlekette Müslüman herkes gelir.
bugün var ya. AK Parti bugün bak. Bir dakika. O zaman sizin bak.
Gelecek.
Söyle baba söyle.
Bu ülkede en büyük Atatürk düşmanı A K P'dir kardeşim. Biz biz Atatürk'ü seviyoruz.
Atatürk'ü tanıyacaksınız.
Sabiha Gökçen Kürtleri niye o bombaladı?
Atatürk'ü tanıyacaksınız. Kim? Kim bombaladı?
Kürtleri Sabiha Gökçen.
Kim bombaladı?
Sabiha Gökçen.
Hadi canım bırakın ya.
Abi Atatürk'e
Bir saniye.
Sana soruyorum.
ayyaş diyen hükümet kim?
Atatürk'e laf konuşturmam ben.
Kim söyledi?
Şu Türkiye Cumhuriyeti. Ne?
Söyle. Sen kendine konuşuyorsun.
Sizin Cumhurbaşkanınız dedi ki iki ay yaş dedi.
Bana ne sana sor.
Eğer ki
Bana ne hocam?
Diyemez.
bir saniye, bir saniye.
Ya bana ne
Vatan kurtaran Türkiye
Amcam
Hocam
Cumhuriyeti kuran bir
bir
ona sor ona.
insan.
saniye, bir saniye, bir saniye.
Ha konuşamaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ankara'ya ona sor.
Aa, hayır.
Biz
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl Müslümansınız siz
kardeş olalım.
Bir saniye.
be?
Düşmanısın abi.
Hocam biz
Bir saniye, bir saniye.
Hırsızlık sizde. Çalmalar sizde.
herkesi katma.
Bak, eğer
Hepsi hırsız, hepsi hırsız.
Nasıl siz Müslümansınız be?
ki, eğer ki bir saniye
He?
Tek konuş.
Atatürk'ün
Herkesi katma.
Nasıl?
koyduğu kanunlar bugünkü
Vatandaş aç.
Ben sadece diyorum
hükümeti hırsız yapıyorsa
Perişan vatandaş.
ki hocam anayasanın
o kanunlara ne diyeceksin?
Vatandaşı düşünen yok.
anayasa maddesi
Bu Bir saniye, bir saniye.
Sarayda krallar gibi yaşarsınız.
hocam anayasa
Hocam,
I
Hadi canım hadi
maddesi
M F'den borç almışlar gizli gizli.
bırakın. Bir şey yapalım.
anayasa
Geçen gün I M F'den borç almış Türkiye gizli gizli.
Nerede cumhuriyeti? Ne?
Hangi gazete yazdı? Hiç kimse yazmadı.
Kim aldı?
Kim?
Yaşa.
kim aldı? Yasa neydi?
Kim aldı?
yasaların hepsi
Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye'nin yasası neye göre kuruldu?
Şunu bu Türkiye Cumhuriyeti'ni kim kurdu?
Şu anda doğuda şeriat dediğiniz yasaları Amerika yazıyor.
Abi şeriat yok.
Amerika yazıyor.
Hiçbir yerde
Türkiye
Siz farkında bile değilsiniz.
şeriat yok. Yok.
Bu arada Atatürk'ün kurmuş olduğu bir başkanlık bu Diyanet İşleri Başkanlığı.
Hem Atatürk'ün kurmuş olduğu bir başkanlık ve Atatürk'ün adının geçmemesi çok yanlış.
Bu insanların Atatürk'te nasıl bir derdi var?
Atatürk'te bir dertlerin olduğunu zannetmiyorum. Ben dertlerinin ülkede ülkeyi biraz bölmeye çalıştıklarını düşünüyorum.
Her defasında bu ben ilk defa değil yani.
Zaten Sedat Peker de geçen videolarda bizim bildiğimiz konuyu söyledi. Bu ülkede Kürt meselesi de yapay olarak oluşturulduğunu söyledi zaten. Bu ülkede yıllardır insanların parçalanması için uğraşıldı.
Siyasal İslam yönetimi olduğu için yani bu milleti Atatürk'ten koparmaya çalışıyorlar. Çünkü insanlar bilinçli, bilinçli olursa özgür bir birey başkalarının kulu kölesi olmaz.
Son otuz Ağustos hutbesi, Cuma hutbesinde Atatürk'ün ismi yine anılmadı. iki bin on yılından beri bu böyle. Hazreti Ömer'in Diyarbakır'ı fetheden komutanı bile dün anılıyor. Fakat Büyük Taarruz'un başkomutanı, bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ismi anılmıyor.
Abi şöyle yavaş yavaş bu Z kuşağına, gençlere unutturmaya çalışıyorlar. Benim kendi düşüncelerimi söylüyorum. Hani yavaş yavaş bize Atatürk'ü unutturmaya çalışıyorlar yaptıklarını, ettiklerini ama biz zaten ne yaptığını hani biliyoruz. Kalbimizde zaten sevgimiz duruyor.